Selamünaleyküm arkadaşlar, Fırtınanın Muhafızı kanalına hoş geldiniz. Bugün Mount Blade Warband'ın yirminci bölümüyle karşınızdayım. Fırtınanın Muhafızı kanalına abone olup yorum yapmayı unutmayın. Tekrardan hoş geldiniz. Girelim. Çıkalım. Aynen kaydımız başlamış. Şimdi en son ben birkaç tane kale aldım falan fiş mekan. Ben Snow şehrine merkezi taşıdım. Şurada biraz bekleyeceğim tabi. Kimse gelip gitmeye gidecek mi? Benim kaleme kimse geldi mi acaba? Ha, kimse yok, bak hadi dur. Anasını. Bak da üstünü vermedim. Gittim aldım geldim. Hiç uğraşamam. Büyük ihtimalle dıhrime taşıyacağım bir de başkent. Aa, niye bu kuşatma kalesi ister? Çok saçma. Ohum kalesini alak. Ohum kalesini alak. Evet. Merkez kaleleri güçlendirek. Aa, aa. Sargot mu düştü? Sargot nerede? Lan Sargot nerede? Sargot'u kim aldı? Oğlum siz hayırdır? Reddet de. Bir dakika bir dakika. Siz takılmadan ben sizin bir kafası keseyim. Allah vere de siz de giresiniz. Aa, şeyi kapatmadık. Chatmen'i kapatmadık neyi? Chatmen'i de o kadife falan bulamadım. Aradım aradım bulamadım. Aletleri buldum. Ben de gittim baktım ne yapabilirim, Chatmen'den araştırdım buldum. Ondan sonra da demeyin. De haydi. Benim adamla, adamlarımın sesleri niye az? De haydi. Demek sal, sal, saldırısız. Yayılın. Hepsini kılıçtan geçirin. Bak bak bak. Şuna vur. Şu kenar al. Lan vursana. Bak kaçarsa kulağın keser ama. Çabuk önüne gir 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 gir. Ya aferin vur. Kaçmasına izin verme ha. En de sondakine of güzel. Hele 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 hele. Vur. Aferin. Bir tane bile kalmasın. La benim ben niye ok aldım?
Güzel. Hepinizi parçalayacağım da. Hepsi mi girdi la savaşa? Aslanlar ya. Aslanlar. Sen otuz beş kişi mi aldın? Sen otuz beş kişi mi aldın? Seni şimdi şişleyeceğim. Nasıl şişledim? Şimdi gidip Sargot'u geri alacağım. Kaç kişi var? Bak kaleyi bırakmazsa kulağınızı keser ama. Teslim olun. E sen bilirsin. Aa. Bekle. Hemen bunu alayım. Çabuk çabuk. Oralar düştü. Oraya düştü. O biri düştü. Çabuk. Hücum ver. Hücum ver. Bu kaleleri ona da verecek de kale. Onda Nara da düşmüş. Nara. Nara'yı kim aldı? Siz hayırdır oğlum? Hayırdır. Hemen gideceğim oraya da. Bir daha. Çabuk. Şunlar var ya. Ben bura kaleleri parçaya verilsin. Ben de kale çok. Ama ihanet ederse kafasını kü-, kütletirim. Bekle Sargot'a bir gidelim. Ben Sargot'a biraz asker bırakayım. Ben de kendime biraz asker alayım. Haydi. Bak paşa kaç asker koyacaksın? otuz dokuz asker bir de koydu. Bu zaman düzen olsun diye Kurav şehrini alıyoruz. Kurav şehrine otuz üç yüz altmış altı kişi var. Kuşat. Alabilir misin? Kurav şehrine gitmemiz lazım. Güzel mi hava? Güzel. Kendi askerlerini kendilerine vurduracağım. Gir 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 gir. Kalkan. Hayırdır oğlum? Hayırdır? Gir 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 gir. Anan süt. Beni duyun la. Yayılın. Yayıl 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 yayıl. Bizim askerler kıdemli de. Ben oraya bir girseydim.
La duyuyor musunuz? Yayılın. Çabuk. Girdiler. Ha girdi, güzel. Benden narayı alırsansa ben de seni oraya alırım. Her genel, her derebeyine bir kale, bir şehir olacak. Şey edecek, itaat edecek, kalesini vereceğim, gidecek. İhanet ederse kafasını vuracağım. La haydi. Daha girmemişler. seksen üç kişi haydi. Beni duyumsar. Ya duymuyorlar ama hiç. Yayılın la. Bak giremiyor. Görüyor musun kardeş? Bizden kaç kişi öldü? Önemli değil de. Biz düz yolda yürüyemiyoruz anasını. Herkes yetmiş yedi kişi var. Haydi. Aha, ananı satayım. Düşmez sen ikinci seferde. Ay ay. Ben koruma altına alıp. La havle ve la kuvvete. Nasıl koyayım? Aa. Aa. on üç kişi öldü. Bir giremedik görüyor musun? Şurada ben giremedim. Ah hocam hocam. Ay. Alıştık.
Ya kardeşim gelin beni bir takip edin. Beni takip et bir. Bir daha gir. Takip edin lan. Bakın kayıra. Dikkatli olun. Oğlum ben bir kendimi içeri atabilsem. Ah! Allah cezası vermiyor. Allah cezası vermiyor. Oğlum ben girmeden o kaleyi al. Ben girmeden o kaleyi al. Allah'ım Allah'ım ya Rabbi. Bir düşersem, iki düşersem, üçüncü de niye düşersin? Kardeş. Alıştık. Alıştık. Lan bekle. İçeri doğru git. Buraya doğru git. Dur. Şimdi hücum edin. Geldim geldim. Gel. Kaleleri doldurmamız lazım. Var mı daha? Okçular tamam. Çok hayıf verdik. Gir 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 gir. Vay vay. Bu ananı satayım. Gel. Gel ola gel. Ola gel. Bir kişi de gelmiyorlar. On kişi gelirler. Oğlum teker teker gözsüz size. Yine gelirler. Oğlum.
Ulan hele ya. Oy oy oy. Oğlum arkamı çevirmeyin, arkamı çevirmeyin, arkamı çevirmeyin. Arkamı çevirmeyin. Ananı satayım. Vay. Bekle bunu da indirin geri. Bizden kaç kişi öldü? yirmi kişi var. Kaç kişi hazır? Bizden de kırk dokuz kişi, kırk dört kişi. Gel buraya. Yürü yürü yürü. Çabuk. Güzel. Oraya düşünürüz kardeş. Ah, onları düşünürüz. Neyse arkadaşlar. Bugünkü Mount Blade Warband'ın yirminci bölümünün sonuna gelmiş şekilde bulunmaktayız. Curaw şehrini aldık. Şurada iki tane namussuz vardı. İki üç tane namussuz vardı dedim. Ee, bunları da indirir büyük, büyük ihtimalle. Diğer tur hallederek. Ne yapacağım? Narra'yı dolduracağım. Sargot'u dolduracağım. Sargot'u doldurmaya gerek yok. Kurav'ı dolduracağım. Biz e, şeyde Çunav şehrinde başkent yaptık. Neyse bugünkü e, Mount Blade Warband'ın yirminci bölümünün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Fırtınanın Muhafızı kanalına abone olup yorum yapmayı unutmayın.